Karne psikolojisi çocuklarda değişik hallerde kendini gösterebiliyor. Hani karnesi iyi olan çocuklarla hani karnesi kötü olan çocuklar arasında fark var tabii ki de. Ama şu bir gerçek ki hani çocuğa verilen karne sadece çocuğa verilmiş değildir. Yani aileye verilmiştir, oradaki çevreye verilmiştir. Hatta belki topluma verilmiş bir karne olarak da görülebilir aslında o karne. O açıdan karnesi düşük olan ya da ne bileyim karnesinde kötü hani notları olan öğrencilerin eleştirilmemesi, çok fazla hani başkalarıyla kıyas edilmemesi. İşte Ali'nin oğlu, işte Mehmet'in kızı böyle getirdi desen hani şöyle getirdim. Çünkü her çocuğun fıtratı farklıdır. Her çocuğun yetenekleri farklıdır. Çocuktaki olumsuz notlardan ziyade yani olumlu olacak notlara aslında ailenin daha çok odaklanması gerekiyor. Çünkü çocuğunuzla ilgili, kendi çocuklarıyla ilgili belki de yetenek ya da gerçekten çocuğun kendini gerçekleştirebileceği, iyi yerlere gelebileceği kısımlar çocuğun notunun iyi olduğu kısımlarla da ilişkili olabilir. Sır belki de orada yatıyor. Yani olumsuz olan kısma çok fazla odaklanmadan belki de olumlu olan kısmı nasıl geliştirebiliriz? Bu noktada çocuğun daha fazla destekleyici bir tutum içerisine nasıl sokabiliriz diye ailenin düşünmesi gerekiyor. Yani diyelim ki işte Türkçesi iyidir, matematik kötüdür. Türkçeyi daha iyi hale nasıl getirebiliriz? Ya da bu Türkçedeki iyi notlar çocuğun hangi mesleklere yakın olmasını sağlayabilir? Ailenin birazcık bunu düşünmesi gerekiyor. Yoksa diğer türlü Türkçeyi yok sayıp, yani işte olumlu olanı yok sayıp sadece olumsuzu görürse çocuk da kendini değersiz hissetmeye başlar. Yani bir şekilde gelecekteki hayatında başarılı olmak, başarısız olmaktan daha çok korkmaya başlar. Yani bir şekilde bir iş yapacak, yanlış yaparsam, kötü yaparsam yani bir şekilde eleştirilirim, insanlar beni işte rencide edebilir korkusu kaygısından kaynaklı çocukta girişimciliğin önünde bir engel teşkil edebilir. O açıdan ailelerin gerçekten çok dikkatli olmaları gerekiyor. Bu noktada hassas bir şekilde çocukları çok fazla örselemeden, şefkatle, böyle iyi niyetle çocuğa yaklaşarak yaşadıkları sıkıntıyı nasıl çözebiliriz, üstesinden nasıl gelebiliriz? Evet, kötü notlar olabilir ama bu kötü notları nasıl aşabiliriz? Yani bunu çocukla böyle istişare ederek, yani çocuktur deyip geçmemek lazım, istişare ederek üstesinden gelinebilecek bir hani kısma sokmaları gerekiyor. Şimdi ailenin yaptığı yanlış tutumlardan bir tanesi de çocuğun işte getirmiş olduğu notun kötü olmasından ötürü çocuğu cezalandırma tutumuna girmesi. Yani bir anlamda hani bunların başında gelen maalesef yöntemlerden bir tanesi şiddete hani başvurmaları, yanlış yöntemlerden bir tanesi. Şiddet çocuğun yapmış olduğu, etmiş olduğu davranışından gerekli dersleri çıkarmasından ziyade şiddeti uygulayan kişiyi nasıl cezalandırabilirim?
Mi daha çok düşündürteceği için etkili bir yöntem olmuyor. Yani kişi hatalarından ders çıkarmak yerine kendisini bu hale sokan anne babasından zaten ya da her kimse ondan bir şekilde intikam alma girişimi içerisine girebiliyor. Yani derslerin iyi olacağı varsa daha kötüye hani gitme ihtimali her zaman için daha yüksektir. Diğer taraftan diyelim ki korkuyla, kaygıyla siz bu çocuğu hani bir şekilde desteklediniz. Yani işte bir anlamda derslerinde korkudan, kaygıdan dolayı çalıştı. Ama şöyle bir bilgi var. Kaygıdan, korkudan dolayı öğrenilen bilgiler çok hızlı bir şekilde tekrardan uçup gidiyor çocuğun zihninde. O açıdan şefkatle, sevgiyle öğrenilen, öğretilen bilgiler ise daha kalıcıdır. Yani çocuk bunu hayatı boyunca unutmuyor. Yoksa diğer türlü sadece sınava hazırlanıyor. Yoksa diğer türlü sınavdan sonra o bilgiler çocuğun zihninden uçup gidiyor. Korku ve kaygıdan kaynaklı maalesef.